Gerçekten bu bandın içerisinde bir şey var mı? Evet, o soruların cevabı şu görmüş olduğumuz kırmızılar
Çeşmeye bağlı, çeşmeye bağlama
ginsengin, Kore kırmızı ginsenginin
onu alma, onu da almasını tavsiye etmem.
olduğu bölümler bambu liflerin üzerine yapışmış vaziyette.
Niye diyeceğim? Çeşmeye bağlamak kolay.
Sonrasında gümüş iyonlarını görüyoruz.
Evet, bunu çeşme suyunu buradan koyuyorsun.
Yani evet, bu bant normal bir bant olmadığının ispatı.
Üç aşağı geçiyor. Zaten çeşme büyük avantajı ve bize.
Buyurun, burada.
O, o, onun şeyi var normal mesela
Burada kırmızılıklar, ginsengin olduğu alanlar.
Bu soğuk sıcak içiyorsun ya.
Şunlar bambu lifleri.
Senin üstüne kullanıyor. Oradan sıcak soğuk içebiliyorsun.
Yani bunu gezdirdiğimizde birçok bölgede magnezyum, gümüş iyonlarının varlığını görebiliyoruz.